Sessiz kalınması gereken on bir durum. Sessiz kalmak çoğu zaman sizin için, diğer zamanlarda ise çevrenizdekiler için faydalı olabilir. Şu on bir durumda daima sessizliğinizi korumalısınız. Birinin duygularınızı kelimelerinizden anlayamadığını hissettiğinizde. Birinin sizi kelimeler olmadan anlayabildiği zaman. Saçmalığa tahammül etmektense uzaklaşmanız daha iyidir. Sessizlik, gerçek bilgeliğin en iyi yanıtıdır. doksan dokuz kez düşünüp hiçbir şey bulamadığınız anlar olabilir. Düşünmeyi bırakın, sessizliğin içinde yüzün ve gerçek size gelecektir. Sessizliğinizi hak eden insanlara kelimelerinizi israf etmeyin. Bazen söyleyebileceğiniz en güçlü şey hiçbir şey söylememektir. Asıl amacı sizinle alay etmek olan birine cevap vermeyin. Birisi çok duygusal olduğunda ona cevap vermek bir işe yaramaz. Biri size yapıcı bir eleştiri yaptığında söyleyecek güzel bir şeyiniz yoksa hiçbir şey söylememek daha iyidir. Aptal insanlarla asla tartışmayın. Sizi kendi seviyelerine çekerler. Kıskançlık veya gururdan bahsedeceksen sus.